İyi akşamlar dostlar. Bugün tanıtacağımız ilk hisse bebek hisselerden Obase Bilgisayar ve Danışmanlık Hizmetleri. Arkadaşlar O B S'yi daha önce hiç tanıtmadık. Hemen hızlıca bir bakmaya çalışalım. Günlükte veriler daha yeni yeni oturmaya başlamış. Baktığımız zaman ne zaman halka arz olmuş? yedinci aydan beri halka arz olan bir hisse. Ee, şöyle hemen kısaca bir baktıktan sonra direnç ve destekle belirledikten sonra ondan sonra da mevcut direnci bir trendi yorumlamaya başlayalım. otuz bir altmış dokuz bizim şu aşamadaki direncimiz olarak karşımıza çıktı. Onun altına baktığımız zaman başka bir direnç arkadaşlar düşüşün başladığı nokta olarak da şurasına baz alabiliriz. O yirmi sekiz nokta kırk da bizim için direnç vazifesini görecek noktalardan bir tanesi. Bir de aşağıda arkadaşlar tam böyle kendini toparlar gibi olduğu yirmi dört nokta seksen dokuz diğer bir direnç ve destek olarak da en önemli destek arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla yirmi nokta otuz iki, yaklaşık şu andaki seviyesinin yüzde on iki on üç gibi altında olan yirmi nokta otuz iki arkadaşlar bizim için destek vazifesini görüyor. Aşağıda başka bir desteğimiz var mı? Aşağıda da daha sağlam bir destek on dört nokta altmış altı. Ha, buraya kadar gelir mi gelmez mi o tartışılır ama ihtimal az arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama genelde arkadaşlar şu bebek hisseler ilk önce böyle bir çıkıp sonra tekrar toparlanıp tekrar hızlı bir şekilde çıkıyor. Burada yalnız ufak da olsa bir sıkıntımız daha var. Bakın şuradaki trend çizgimize baktığımız zaman böyle bir arkadaşlar yükselen aşağı doğru kırmış bir trendimiz var gözüküyor. Ya daha doğrusu fiyatımız var gözüküyor. Bu da bizim için takip etmemiz gereken bir durum olarak karşımıza çıktı. Şimdi e, bunun dışında arkadaşlar ola ki yükselmeye karar verirse karar vereceği bölgede arkadaşlar şu şekilde karşımıza çıkabilir. Yani şöyle bir bölge arkadaşlar. Bu siyah trend, hatta şunu mavi yapalım daha net anlaşılması için. Mavi trend çizgisini arkadaşlar üzerine çıkarsa belki bir ihtimal daha yukarıya trendini devam ettirme şansı olabilir diye söyleyelim. Gelelim hemen arkadaşlar bu direnç ve destekleri ve trend yönleri belirledikten sonra Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu arkadaşlar yeşil. Yeşil olması orta vadede yükselişlerinde hala desteklediği anlamına geliyor. Burada ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz. Bollinger bandına baktığımızda Bollinger bandının orta noktası yirmi yedi nokta on altı. E bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız yirmi üç nokta seksen. Yani şuradaki arkadaşlar şu siyahlı ince kırmızılı bir çizgimiz var aşağı doğru gelen. Bunun altına kapattığı için bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkan bir Bollinger bandı var. Ve hacme bakalım arkadaşlar. Şu tepe noktasındaki hacmimiz bir milyon dokuz yüz bin lotken şuradaki hacmimiz bir milyon yüz bin ve buraya geldiğimizde bir milyon. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için gayet olumlu. Neden arkadaşlar? Çünkü baktığımız zaman fiyat yükselirken e, hacmin düşmesi ne kadar sıkıntılıysa, bir yorgunluk belirtisi varsa da bu şekilde arkadaşlar fiyat düşerken hacmin düşmesi de ister istemez e, bir ne diyelim size düşüşün e, daha kalıcı olmasını engelliyor diyelim arkadaşlar. O zaman hacim olumlu, Ichimoku olumlu ve Bollinger bandı da olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. Sanica ısıda, Sanica ısıda yeterince veri oluşmamış. Zaten halka arzına baktığımız zaman on birinci ayın yirmi beşinde bunu saatlik olarak bakmakta daha faydalı var diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi saatlikte baktığımız zaman bizim bir tane desteğimiz hemen zaten orta noktadan çıktı. Nereden çıktı? Aha buradan da çıktı. Hemen bir destek olarak karşımıza çıktı ama tabii bir işe yaramamış. Altta daha sağlam bir destek olarak baktığımız zaman otuz nokta on dört arkadaşlar. Yani bugün e, saat kaçta? onda gördüğü arkadaşlar dip noktası olarak karşımıza çıktı.
Üst tarafa baktığımız zaman ilk direncimiz hemen karşımıza çıkalım. İlk direncimiz otuz beş nokta on dokuz olarak karşımıza çıkan en yakın direnç. Bir tane daha direncimiz var şurada, hemen şöyle bakalım. Bakın şurası da otuz iki nokta yirmi bir direnç. Şimdi hissede arkadaşlar ne var? Şöyle bakalım. Ee, saatliğe göre baktığımız zaman yukarı doğru bir hareketin altyapısı sanki oluşuyormuş gibi gözüküyor. Mavi trend çizgisine bakarsak şu şekilde bir görüntü var gözüküyor. Tabi bu tek başına yeterli değil arkadaşlar. Bunu hacimde desteklemesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı kırmızı olması bizim için hala olumsuzluğun devam ettiğini gösteriyor. Bu saatlik bir grafiktir arkadaşlar. Özellikle basıyorum Sanica'sı da. E, Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandında bir daralma var arkadaşlar. Bu daralmayı biraz sonra konuşacağız ama orta noktasına baktığımız zaman otuz bir nokta on dört, fiyatımız otuz bir arkadaşlar. otuz bir olması hissenin biraz daha düşüşü olma ihtimali var gibi gözüküyor. Çünkü Bollinger bandının alt noktasına kapatmış. Bu tabi Bollinger bandının orta noktasına göre yapılan bir yorum ama Bollinger bandı arkadaşlar bir daralma var. Bakın bulutun ucu daralıyor. Bu da sert bir hareketi karşılığında getirebilir diye düşünüyorum ama yön hakkında herhangi bir fikir beyan edemiyorum çünkü ben de bilmiyorum. Bollinger bandı şu aşamada olumsuz ama sert bir hareketin habercisi olarak karşımıza çıkmaya başladı. Bunu yaptıktan sonra hemen arkadaşlar günlüğe bakalım hacimsel olarak bakmak için. Şimdi bakın düşerken arkadaşlar daha doğrusu tepe noktasındaki hacmi sekiz milyon üç yüz bin lot, aşağı indiğimizde arkadaşlar altı milyon. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. En azından düşüşün kalıcı olmama ihtimalini karşımıza çıkarıyor diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Aztek Teknoloji Ürünleri ve Ticaret A Ş'ye. Aztek'i en son ne zaman tanıttık diyeceğim ama hiç tanıtmamışız bunu da. Şimdi arkadaşlar Aztek'te bir defa bir direncimizi yapalım. Direnç olarak karşımıza en tepe noktası olarak otuz sekiz nokta altmış dört. Altta bir tepe noktamız daha var arkadaşlar. otuz üç nokta sıfır dokuz olarak da karşımıza çıkan bir bölgemiz var. Onun dışında baktığımız zaman destek olarak karşımıza ne çıkıyor? yirmi dört nokta seksen sekiz ve aşağıda baktığımız zaman arkadaşlar yirmi bir nokta sıfır sekizde bizim için destek olacak bölge olarak karşımıza çıkıyor. Daha da aşağıda yer var ama o kadar aşağılara gelir mi gelmez mi o önümüzdeki günlerin konusu olarak değerlendirebiliriz. Baktığımız zaman görüntü bu şekilde. Şimdi arkadaşlar düşeni kırdığı bölge olarak ne çıkarabiliriz karşımıza? Bir trend, trend bölgesi yapmamız lazım. Hemen tepeden giden bir trend çizgimiz çizemedik. Hemen şöyle maaşa bilgisayarda bir şeyler oluyor bu arada. Trend bölgesi arkadaşlar baktığımız zaman mavi trend çizgisinin yukarı doğru kırması bizim için düşeni kırdığı anlamına gelme ihtimali var. Tabi bunu hacminde desteklemesi lazım diye söyleyebiliriz. Peki buradan başka neler bakabiliriz? Hemen Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutu yeşil yeşil olması yükseliş trendinin hala bozulmadığı anlamına geliyor. Olumlu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Ichimoku bulutu yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası otuz bir nokta otuz dört. Fiyatımız kaç? yirmi sekiz nokta yetmiş. E, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini arkadaşlar desteklemiyor. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için. Ve gelelim hacme arkadaşlar. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz dört milyon sekiz yüz elli bin lot arkadaşlar. Bu on günlük ortalama hacim. Buraya geldiğimiz zaman iki milyon düşüyor arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman bir altı yüz. Yani fiyat düştükçe hacim de düşüyor arkadaşlar. Bu da düşüşün kalıcı olmama ihtimalini karşımıza çıkarıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Diyeceğimiz arkadaşlar Ichimoku olumlu, hacim olumlu ama Bollinger olumsuz diye rahatlıkla söyleyelim.
Ve gelelim arkadaşlar Özsu Balık Üretim. Arkadaşlar Özsu da hiç tanıtmadık. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Özsu saatliğine bakacağız. Şimdi zaten arkadaşlar tavan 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 gitmiş. Yapacak da bir şey var mı? Yok. Gayet de güzel gitmiş. Ellerimizden öper. Şimdi direnç olarak arkadaşlar bir defa yükselemediği bölgeleri biz direnç olarak karşımıza çıkaralım. Bir tanesi yirmi nokta on yedi arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman yükselemediği bölge yirmi beş nokta elli dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak da arkadaşlar aslında sağlam bir destek oluşma yolları yavaş yavaş oluşmuş. on sekiz nokta yirmi yedi. Aşağıda var ama on yedi nokta kaçtı arkadaşlar? seksen gibi bir rakam ama yakın olduğu için arkadaşlar çok da çizmeye gerek yok. Şu anda on sekiz nokta yirmi yedi bizim yaklaşık yedi gündür destek bölgesi olarak karşımıza çıktı. Şimdi hissede baktığımız zaman hafiften bir düşeni kırma durumu da var ama tabi saatlikte bunu tabi hacimle tek başına desteklemesi lazım arkadaşlar. Bakın şuraya baktım, hatta tepe noktalarından itibaren bakıyor, yok kırma. Tepe noktası bazında bakarsak arkadaşlar hala kırmış gibi değil ama şuradan trend çizseydik belki olur da. Baktığımız zaman arkadaşlar şu anda bir sıkışma söz konusu, kararını zaten verecektir. Çok uzun sürmez. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yani e, yarına kadar büyük ihtimalle kararını verir diye düşünüyorum açıkçası. Görüntü bu şekilde saatlikte hemen diyelim. Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil mi değil pardon arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması arkadaşlar bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Çünkü Ichimoku'da kırmızı renk olmasa bir düşüşün artık devam edebileceğini veya devam ettiğini, mevcut düşüş trendini bozmadığı anlamına geliyor saatlik grafikte. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası on sekiz nokta seksen iki, kapanışı on dakika kala arkadaşlar fiyatımız on sekiz nokta elli bir, yani yüzde iki altında kapatmış. Şu siyahlı kırmızı çizginin üzerine altına kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve hacim için arkadaşlar günlüğe bakalım. Günlükteki hacimimiz nasıl? Hemen bakalım. Bakın şuradaki tepe noktasındaki hacimimiz kaçmış? Ortalama dört milyon beş yüz bin lot, on günlük ortalama hacim. Buraya baktığımız zaman üç milyon dört yüz bin arkadaşlar. Yani fiyat düşerken hacim de düşmüş. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler nitelikte, en azından düşüşün kalıcı olmama ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Ve gelelim arkadaşlar Anadolu gruba, hemen bakalım Anadolu grubu en son ne zaman tanıtmışız? Şöyle bulmaya çalışalım. En son on dört Aralık'ta tanıtmışız. Aslında on beş gün falan olmuş. Şöyle bakalım. on dört Aralık tam da şuraya kırmızı çizgimiz. Bakın arkadaşlar buraya e, direncimizi geçmiş. üç gün sonra direncimiz geçmiş ama kalıcı olarak tutunamamış. Ve bugün de baktığımız zaman hatta kapanış on dakika kala bile hala zorluyor diyelim. Yani direncimiz oldukça iyi çalışmış. Mevcut direncimiz artık yüz on yedi nokta on sekiz olarak karşımıza çıktı. Destek olarak da arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Desteğimizi çizmeye çalışalım. Destek olarak da yüz dört nokta yetmiş üç, doksan beş nokta seksen dört ve seksen iki nokta yetmiş, seksen iki nokta yetmiş yedi arkadaşlar bizim için destek mahiyetindeki yerler. Bunun dışında bakacağımız neler var? Hemen şöyle bir konu edelim. Şimdi bakın arkadaşlar burada bir trendimiz var. Dipten gelen mavi trend çizgimiz var. Tepeden giden bir de siyah trend çizgimiz var. Bakın tepeden giden siyah trend çizgimizi baz alırsak iki yüz üçler iki yüz beşler arkadaşlar şu anda zorlayabileceği yerler gelirse eğer. Yani mevcut durumun iki katı. Destek olarak baktığımız zaman arkadaşlar mavi trend çizgisi de doksan yedilerde bizim yani e, destek olarak kullanabileceğimiz yerler olarak karşımıza çıktı. Dirençleri ve destekleri fiyatsal olarak zaten az önce söyledik. Bunun dışında hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmemize başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması hala yükseliş trendini desteklediği anlamına göre arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıktı. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim Bollinger bandımıza. Bollinger bandının orta noktası kaç? yüz altı nokta altmış iki. Fiyatımız kaç? yüz dokuz nokta otuz. Bakın Bollinger bandının orta noktası üzerinde kapatması bizim için gayet de olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir Bollinger bandımız var. E, Ichimoku da olumluydu. İkisi de maşallah olumlu. Gelelim arkadaşlar hacime. Bakın tepe noktasındaki hacim burada on günlük ortalama hacimimiz iki milyon iki yüz bin lot. Buraya geldiğimizde arkadaşlar bir milyon yedi yüz bin lot arkadaşlar. Baktığımız zaman fiyat çıkmış ama hacimde arkadaşlar bir düşüş oluşmaya başlamış. Bu da ister istemez bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani hacimde e, fiyat anlamında bir yorgunluk olduğunu söylüyor bize. Bunu da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Yani hacim olumsuz, Ichimoku ve Bollinger olumlu diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar yeşil yapıya. Yeşil yapıda durum nedir? Yeşil yapıyı en son on dört Aralık'ta değerlendirmişiz. on dört Aralık'ı bulmaya çalışalım. on dört Aralık. Bakın on dört Aralık tamdaki şuradaki kırmızı mum. Burada desteğimiz kaç demişiz? iki nokta sıfır iki. Direncimiz kaç demişiz? iki nokta yetmiş bir. Direncimizde mi şu anda arkadaşlar? Evet, direncimizde. Nereden geliyor bu direnç? Çanağın sol tarafındaki tepe noktasına arkadaşlar. Hisse maşallah yukarıya doğru gitmeye meyilli. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Yani zaten bu dirence arkadaşlar daha önce yaklaşmış. Şu anda ikinci bir testi var. Eğer bu testi arkadaşlar yapamazsa sıkıntı olma ihtimali var. Hacimsel olarak. Bana göre sıkıntı yok. Onu ben size söyleyeyim. Neden arkadaşlar? Hedeflediği bölge var. Bir defa altı nokta otuz sekiz Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi bizim için hedeflenen bölge olarak karşımıza çıkıyor ki bunu daha önceki videolardan anlattım arkadaşlar. Oralarda takip ederseniz videoların ismi orta vadede yükselecek hisseler arkadaşlar. Yükselebilecek pardon. Hemen gelelim arkadaşlar, bunun dışında e, direnç ve destekleri güncellemeye gerek var mı? Şimdi bir defa desteği güncelleyelim. Desteğimiz bizim için kaç oldu? iki nokta yirmi beş, arkasından iki nokta sıfır iki ve bir nokta doksan üçte bizim için destek olarak karşımıza çıkan fiyatlamalar. Peki bakacağımız başka ne var? Ichimoku, Bollinger, hacim hakkı değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktığından bahsedebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman iki nokta yirmi dört arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktası. Baktığımız zaman arkadaşlar evet fiyatımız kaç? iki nokta elli beş. Bollinger bandının üstünde kapatmış. Bu da olumlu arkadaşlar. Bu da yükseliş trendini destekliyor. Rahatlıkla söyleyebiliriz ki zaten bugün tavan kapatmış maşallah. Ve gelelim arkadaşlar hacimimize. Hacim bizim için ne diyor? Bakın şuradaki tepe noktasındaki hacimimiz kaç? Ortalama hacimimiz elli dört milyon nokta arkadaşlar. Şuradaki tepe noktasındaki hacim. Bugünkü hacme baktığımız zaman yirmi altı milyon. Aslında fiyat tepe noktasına göre düşmüş aşağıya. Hacim de düşmüş. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Yükselişlerini destekleyen bir hacimimiz var diyelim. Ve baktığımız zaman arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu ve hacim de olumlu diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Türk Traktörü arkadaşlar. Türk Traktörü en son on dört Aralık'ta değerlendirmişiz. Peki on dört Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlı bakmaya çalışalım.
on dört Aralık bakın arkadaşlar şuradaki kırmızı barımız bizim için bir fiyatmış arkadaşlar. Daha sonra değerlendirme yaptığımız yermiş. Buradan arkadaşlar direncimiz beş yüz elli beş olarak karşımıza çıkmış. Yeni bir direnç oluşturacağız arkadaşlar. Direncimiz hemen baktığımız zaman altı yüz bir. Destek olarak da arkadaşlar şurada beş yüz kırk bizim için güzel bir destek olarak karşımıza çıktı. Şurada iki gün boyunca düşemediği için son, e, sondan ikinci ve üçüncü gün beş yüz kırk, beş yüz altı ve baktığımız zaman dört yüz on dört bizim için destek olacak bölgeler diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Burayı da takip etmekte fayda var. Şimdi hisse aslına baktığım zaman belli bir bant aralığına girmeye çalışırken artık bu bandı kullanmaya başlamış ve alttan ya yeni bant oluşacak arkadaşlar ya da hacimsel olarak artık burayı şu alt sınırı direnç olarak kullanmaya çalışacak diye düşünebilirsiniz. Ichimoku Bollinger ve hacim hakkında değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası beş yüz otuz sekiz. Bizim fiyatımız kaç? beş yüz yetmiş bir. Üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekleyen neyimiz var? Bir Bollinger bandımız var arkadaşlar. Neden? Fiyatlamanın üzerine kapattığından dolayı. Ve gelelim hacime. Hacim bizim için ne diyor? Bakın arkadaşlar şuradaki tepe noktasındaki hacime baktığımız zaman dört yüz otuz altı bin lot. Buradaki tepe noktasına baktığımız zaman iki yüz seksen iki bin lot. Yani aslında on günlük ortalama hacim bu dediğimiz lotlar arkadaşlar. Fiyat çıkmış, hacim aşağı doğru düşmeye başlamış. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani fiyatla hacim orantılı bir şekilde gitmiyor. Olumsuz olarak karşımıza çıkan neyimiz var arkadaşlar? Bir e, hacimimiz var. E, Ichimoku ile Bollinger'de olumlu diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Selçuk Ecza Deposu'na. En son on dört Aralık'ta değerlendirmişiz. Peki on dört Aralık'tan beri neler olmuş? Şöyle bir bakalım. Bir ilk önce baktık nedir ne değildir arkadaşlar. on dört Aralık tam olarak neresi? Bakın on dört Aralık tam da burası olarak karşımıza çıktı. Bakın burada otuz altı nokta otuz üç bizim için dirençken arkadaşlar. Mevcut durumda artık otuz dokuz nokta otuz bir bizim için direnç. Bu direnç nereden geliyor arkadaşlar? Fibonacci seviyesinin e, şu çanağın Fibonacci seviyesinin iki nokta altmış bir seviyesi, yani otuz dokuzlu rakam olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Ve direncimiz gayet de sağlam şu anda. En azından dört gün, üç gün önce bir test etmiş gözüküyor. Direncimiz arkadaşlar yeni bir direnç yapmaya gerek yok ama destek olarak da karşımıza kaç çıktı? Hemen şurası otuz sekiz nokta yirmi. Aşağıdaki destekler arkadaşlar otuz iki nokta altmış yedi, otuz nokta sıfır sekizde bizim için destek olarak kullanılabilecek bölgeler diye söyleyebiliriz. Bunun dışına baktığımız zaman hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz. Bollinger bandına baktığım zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaçmış? otuz dört nokta yirmi. E bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımıza baktığımız zaman da otuz sekiz nokta yirmi dört. Yani Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapatmış. Ichimoku da olumlu, Bollinger bandı da olumlu diyelim. Ve gelelim hacme arkadaşlar. Bakın buradaki tepe noktasında hacim dört milyon lot arkadaşlar. Buradaki tepe noktasında hacim üç milyon. Yani fiyat yükselmiş arkadaşlar. Hacimde bir sıkıntı var. Hacim aşağı düşmüş. O zaman diyeceğimiz arkadaşlar olumsuz bir hacim var diye söyleyebiliriz. Ha, olumsuz, e, hacim olumsuz, Bollinger ve Ichimoku olumlu mu arkadaşlar? Büyük ihtimal şöyle bant aralığında gidiş geliş yapma ihtimali var. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diye söyleyelim.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.